Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum ve bugün sizlerin karşısına yeni bir konuyla çıkmak istiyorum. Aslında bunu beni tanıyan arkadaşlarımız defalarca benden dinlemiştir ama son günlerde yine bazı kişilerin bunu gündeme getirmesinden dolayı ben de gündemime almaya niyetlendim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Bugünkü konumuz birilerini kızdıracak, hatta başlığı duyunca belki bu videoyu seyretmeden kapatacak, belki beni engelleyecek, arkadaşlıktan çıkaracak kişiler olacaktır. Çünkü başıma daha önce geldi. Bugünkü konumuz Müslümanların iki ham hayali, vahdet ve devlet. Evet, yanlış duymadınız. Müslümanların iki ham hayali, vahdet ve devlet. Biliyorum, bunu söylediğimden dolayı kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır ayetini yanlış anlayan ve bu ayetin güya gerçekleşmesi için bu uğurda ömrünü feda eden abilerim, arkadaşlarım beni yargısız infaza tabi tutarak linç girişiminde bulunacaklar, linç etmeye çalışacaklar. Hatta kafir olduğumu, irtidat ettiğimi, mürtet olduğumu, dolayısıyla katlimin vacip, malımın, mülkümün, namusumun helal olduğunu belki söyleyecekler. Çünkü onlara göre Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümidini keser ve ben onların inancına göre Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiş bir kafirim. Benim hakkımda bunları söyleyeceklerine eminim. Fakat bu beni çok da işin doğrusu endişelendirmiyor. Bunu yadırgamıyorum. Niye yadırgamıyorum? Çünkü onların küfürle itham ettiği, zulümle yönetilen şu andaki dünya ülkelerinde bir insan suç işlediğinde idama mahkum edilse bile son arzusunun ne olduğu sorulur ve ondan sonra o isteği yerine getirildikten sonra infazı gerçekleştirilir. Fakat beni bu arkadaşlar yargısız infaza tabi tutup son isteğimin, son arzumun ne olduğunu öğrenmeden, yani en azından bu videomu dinleyerek benim haklı ya da haksız olduğumu benim ağzımdan dinlemeden karar verecekler. Bunu biliyorum. Ve bu bana çok yadırgı gelmiyor. Çünkü 1450 yıllık Müslümanların tarihi hep bunlarla doludur. İnanmayanlar açıp İslam tarihi kitaplarını veya normal tarih kitaplarını, özellikle kelam tarihinde Mihne olayları denilen ve Müslümanların tarihine utanç sayfaları olarak geçen dönemi yeniden okusunlar, bana hak vereceklerdir. Şimdi gelelim neden Müslümanlar açısından vahdet dediğimiz toplumsal birliğin gerçekleşmesinin ve devletin kurulmasının imkansız ve ham bir hayal olduğu konusuna. Öncelikle şunu söylemek isterim arkadaşlarım.
Müslümanların vahdeti ve İslami devlet için ben de bir zamanlar gençliğimi ve ömrümü, hayatımın en verimli yıllarını harcadım. Bu uğurda çok sayıda sevdiğim insanları üzdüm, kalplerini kırdım, yolumu onların yolundan ayırdım. Bu yüzden lütfen kimse bana kalkıp da ayet veya hadislerle gelerek bana ayar vermeye veya haddimi bildirmeye kalkışmasın. Çünkü ben sizin bana geldiğiniz bütün argüman ve söylemleri zaten ezbere biliyorum. Bana bunlarla gelmeyin. Bana bilmediğim şeylerle gelecekseniz buyurun açayım ama benim bir zamanlar terk ettiğim o fikirlerle bana gelerek beni ikna etmeye, ayar vermeye, aklınız sıra doğru yola döndürmeye gayret etmeyin. Aslında bu meseleyi anlamak için sadece şu konuyu doğru anlayabilseniz hiçbir şeye gerek kalmadan bana hak vereceksiniz. Yüce Rabbimizin biraz önce başta söylediğim kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır ayeti, bu vaadi maalesef sizin anladığınız gibi, size İslam'ı, dini anlattığını iddia edenlerin dediği gibi, şu arkamda gördüğünüz kitaplarda yazdığı gibi İslami devlet değildir. Bu Allah'ın gerçekleşeceğini vaat ettiği söz Kur'an'ın bizzat kendisidir. O nur Kur'an'dır. Kur'an'ı açtığınız zaman baştan sona her yerde Allah'ın nur derken kastettiğinin nur, Kur'an olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Burada da Allah'ın tamamlayacağını vaat ettiği nur İslami devlet değil Kur'an'dır. Bunu unutmayın. Bunu sakın ha yabana atmayın. Çünkü eğer siz buradan kastın Kur'an değil de İslami devlet olduğunu düşünürseniz Allah korusun Allah'ın vaadinin gerçekleşmediğini iddia etmiş olursunuz. Oysa Allah nurunu tamamlamıştır Kur'an'ı sona erdirmekle. Eğer siz nurun bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, belki yüzlerce, binlerce kere daha tamamlanacağını iddia ediyorsanız imanınızı sorgulamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu insanın imanını bırakın zedelemeyi tamamen yok eder. Allah İslam'ı ve Kur'an'ı, yani o nuru Müslümanlar devlet kursun ve bu devletin tek çatısı altında toplansınlar diye göndermedi. Hatta Allah hiçbir Resul nebisini bu gayeyle göndermiş değildir. Bunların tamamı, yani Allah'ın peygamberlerini bir devlet kurması için gönderdiği, İslam'ın bir devlet modeli olduğu yönündeki iddiaların tamamı şu arkamda gördüğünüz kitaplarda yazılan, birilerinin hoşuna giden ve insanları kandırdıkları ham hayallerden başka bir şey değildir.
Eğer buna böyle inanmaya devam edersek maalesef burnumuz pislikten kurtulmayacak. Çünkü kendimize kılavuz edindiğimiz kargalar bizi ancak bu leşlere ve çöplüklere götürür. Maalesef uzun yıllardan beri bizlere din anlatan bu arkamdaki kitaplar ve abilerimiz, bize din anlatan abilerimiz, Allah'ın tamamlayacağını vaat ettiği nurun İslam devleti olduğu saçmalığını uydurup kafalarımıza yerleştirdikleri için bugün Müslümanlar tarih boyunca hep birbirlerini ve ötekilerini öldüre öldüre gelmişler. Hatta bunu hala devam ediyorlar. Bugün Müslümanların yaşadığı coğrafya dünyanın en yaşanmaz, en güvensiz, en fazla kan akıtılan bölgesi ise ve Müslümanlar bile bu coğrafyadan kaçıp da batıya sığınmaya kalkıyorsa, bütün bunların en büyük sebebi, hatta Müslümanların dünyada terörist olarak tanınmasının en büyük sebebi maalesef Müslümanların akıllanmayıp Allah'ın nurunun henüz tamamlanmadığına inanmaları, bunun için önce vahdet oluşturmaları gerektiğini, daha sonra da kuracakları, yine tırnak içinde söylüyorum, ilahi şeriat devleti sayesinde bütün dünyayı yine tırnak içinde adaletle yöneteceklerini iddia etmeleri ve bu evhamdan kurtulamayışlarıdır. Bütün bu çirkin görüntünün sebebi. Kimse kusura bakmasın. Yahu siz daha Arap Yarımadası'nın dışına yeni çıkan ve nüfusları 1,5 milyona bile ulaşmamış olan Müslümanların daha Resulullah'ın vefatından 25 sene sonra, hatta 24 sene sonra Cemel'de, Sıffin'de, arkasından işte daha birçok savaşta birbirlerini öldürdüklerini, birbirlerinin kanını akıttıklarını görüyorsunuz ve yüzlerce fırkaya ayrılmışlar bunlar. Şimdi bütün dünyaya dağılmış, sayıları 1,5 milyara ulaşmış, bırakın yüzleri binlerce fırkaya ayrılmış olan Müslümanların gerçekten vahdet olacağına mı inanıyorsunuz? Ya bu nasıl bir düşüncedir? Bunu nasıl düşünebiliyorsunuz? Hiç mi gerçeklikle sizin alakanız yok? Bunun Allah'ın indirdiği, Allah'ın nurunu tamamlamasıyla veya Allah'ın rahmetinden ümit kesmekle ne alakası var? Ya gerçekleri görün istiyorum. Hepsi budur. Madem illaki vahdet vahdet olacak, devlet kurulacak, İslami şeriat devleti olacak diyorsanız o halde ben de size soruyorum. Şimdi şu sorularıma cevap verin. Birinci soru. Vahdet peki ama hangi Kur'an'ın emirlerine ve hangi Resul'ün sünnetine göre? Haydi buyurun önce bu soruyu cevaplayın.
Bu Kur'an ve sünnet, IŞİD, Taliban, Boko Haram, Haşdi Şabi, Eş-Şebab, Hizbullah'ın kafasındaki Kur'an ve sünnet midir? Yoksa Cübbeli, Şenocak veya Selefilerin kafasındaki Kur'an ve sünnet düşüncesi midir? İsterseniz bunları beğenmediyseniz bu saydıklarımı, buradayken ağzınıza geleni söylediğiniz ama oraya gidince arkasında namaz kılabilmek için birbirinizi ezdiğiniz Suud rejiminin imamını takdim edeyim. Onu sunayım size. Hani diyordu ya, çok şükür ABD ile birlikte dünyayı çok güzel yönetiyoruz diye. İsterseniz buyurun onun Kur'an ve sünnet anlayışından alın. Hani Allah diyor ya, fekerih tumuhu. Nasıl da çirkin gördünüz. Ben bunu söyleyince sizin şu anda yani Suud rejiminin imamı Südeysi'yi andığımda sizin yüzlerinizin nefretle böyle ekşidiğini, bir suratınızın asıldığını görür gibi oluyorum. Öyleyse kimin veya hangi cemaatin anladığı Kur'an ve sünnettir, bana bunu izah eder misiniz? Ya bırakın bütün bunları. Bugün her bir İslami cemaatin, İslami tarikatın elinde farklı bir meal var. Kur'an meali var. Her cemaat kendisine göre Kur'an meali yapmış durumda. Türkiye'de Türkçe'ye çevrilen yaklaşık 300 civarında Kur'an meali var. Yani bu Kur'an meallerine eğer dikkatli bakarsanız, bu yazıyı görmeseniz bile bu maksatla hazırlandığını göreceksiniz. Üzerinde sanki hani bir zamanlar resmi hizmete mahsustur diye bazı arabaların üzerinde yazılar olurdu ya. Aynen onun gibi bir yazı varmış gibi göreceksiniz. Cemaatin resmi hizmetine mahsus Kur'an. Allah için şimdi ortada böyle bir şey varken her bir tarikatın, cemaatin Allah ve sünnet tasavvuru farklıyken, hatta bırakın bunu, dünyada şu anda kaç tane Müslüman varsa her birinin kafasında ayrı ayrı Allah, Kur'an, sünnet, Resul tasavvuru olduğunu artık görün ya. Bunları bu kadar farklı inancı bir araya getirmek, vahdet oluşturmak imkansızdır. Bu ham bir hayaldir. İkinci sorum, tamam vahdet ama kimin ardında, kimin arkasında siz insanları, bu Müslümanları toplayacağınıza inanıyorsunuz? Şu 1,5 milyar nüfusa ulaşmış olan Müslüman halka kim önderlik edecek, kim önüne düşecek? 1,5 milyar Müslümanın ortak olarak seçeceği halife kim olacak? Hangi Müslüman ülkeden, hangi kavimden, hangi ulustan, hangi renkten, hangi mezhepten veya hangi meşrepten yahut hangi tarikattan olacak? Ya Allah aşkına söyler misiniz?
Evrende bir tek Gavs-ı Azam olması gerektiğine inanan şu tarikatçılara bir bakın. Her biri kendi tarikatının şeyhini Gavs-ı Azam olarak kabul eder. Ve başka tarikatların şeyhlerinin asla Gavs olmadığına iman eder. Zaten eğer öyle olsa kendi inancına çelişecek. Çünkü bir tane Gavs olması lazım. Gavs bir tanedir, o da kendi mezhebinin, kendi özür dilerim, tarikatının Gavsıdır. Ya bir şeyh öldüğü zaman bile onun postuna 3-4 farklı kişi oturuyor ve her biri Gavs-ı Azam oluyor. Siz şu Gavs konusunda bile yüzlerce parçaya bölünmüş olan tarikatçıları bir tek halifenin arkasında toplayabileceğinize gerçekten inanabiliyor musunuz? Nasıl bir yanılgı içerisinde olduğunuzun farkında mısınız? Üçüncü sorum da şu. Velev ki bu iki ilk soruda sorduğum soruları açtınız. Peki bütün bu, hatta şunu da söyleyeyim, bütün Müslümanları tek bayrak ve tek çatı altında toplamayı da başardınız. Vahdeti, devleti oluşturdunuz. Peki hangi itikadi mezhebin inançlarını siz bu insanlara dayatacak, amelde hangi mezhebin görüşlerine göre hareket edeceksiniz? Ya sorduğun soruya bak diyorsunuz değil mi? Geçmişte tarih boyunca Müslümanların tarihinde siz Şiiler tarafından kurulan bir devletin Sünniler tarafından kabul edildiğini ya da Sünniler tarafından kurulan bir devletin Şiiler tarafından kabul edildiğini hiç gördünüz mü ya? Hangi kitapta okudunuz bunu? Bırakın bunu. Sünni devletler bile birbirlerine kabul etmedikleri için birbirlerine girmediler mi? Yavuz Sultan Selim'in Memlük Sultanı Tomanbay'a yazdığı bu dünya bir padişaha çok, iki padişaha az sözü neyin nesidir? Tomanbay Sünni miydi, Şii miydi yoksa kafir miydi? Bu tarih boyunca böyle gelmiş. Bundan sonra siz bütün bunun insanları bir araya mı getireceksiniz? Mısırlı mı olacak, Faslı mı olacak, İranlı mı olacak, Iraklı mı olacak? Yoksa Türk mü olacak bu halife? Hulasa lafı uzatmayalım. Eğer Kur'an'ı tekrar okur ve Allah'ın tamamlayacağını vaat ettiği nurun bizzat Kur'an'ın kendisi olduğunu anlar, buna inanırsanız, bunun İslami devlet veya vahdet olmadığını anlarsanız, benim gibi bir zamanlar çürük bir ipin ucuna hülyalar dizme huyunu terk edersiniz ve selamete erersiniz. Gerçekleri görürsünüz. Bu anlattıklarım benim gerçeklerdir. Ham hayalleri size anlatanlara lütfen itibar etmeyin.
Her Müslümanın öncelikli görevi vahdet oluşturmak veya devlet kurmak değildir. Çünkü bu Allah Resulü'nün veya diğer elçilerin de görevi değildi. Her Müslümanın kendisine düşen öncelikli görev, kendi vazifelerini doğru dürüst, sapasağlam yapan, herkese karşı saygılı, dürüst, ahlaklı, namuslu, çıkar peşinde koşmayan, kul hakkı yemeyen, onun bunun canına, malına, namusuna kastetmeyen, yaşadığı çevreyi ve ortamı temiz tutan ve içinde yaşadığı toplumun, velev ki bu toplum Müslüman olmasa bile terakkisine, kalkınmasına ve ilerlemesine yardım eden, bunun için çalışan, zulüm ve haksızlıklar karşısında dilsiz şeytanı oynamayan, zalimin karşısına çıkan, mazlumun yanında yer alan, toplumsal yaşam kurallarına uyan, evrensel insan haklarına saygı duyup sahip çıkan, yani adam gibi adam olan birey olabilmektir. Her Müslümanın birinci vazifesi budur. Bunun dışında bizim ilk vazifemiz vahdet veya devlet değildir. Bunları kafanızdan silin atın. İşte asıl olan ve ham hayal olmayan, Allah'ın o kopmak bilmeyen sapasağlam ipine yapışmak, sarılmak da budur. Bu ipin ucuna ham hayaller değil, olgunlaşmış ve gerçekleşmiş eylemler dizilir. Kur'an bununla doludur. Rabbim bizleri o sapasağlam ipine doğru bir şekilde yapışıp gerçek eylemler dizen kullarından eylesin. Hepinizi saygı ve sevgiyle, muhabbetlerle selamlıyorum. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.